Evet. İzmir'de Okan Apartmanı'nın önündeyiz. Duygu ve düşüncelerinizi alalım. Anneciğinize gel kavuştunuz.
Evet. Çok şükür.
<laughs> Şimdi kapıyı çalacağız. Sürprizimiz devam ediyor. Bakalım ne yapacaklar. Hiç söylemedik geleceğimizi. Evet, Sadrettin Gürgenç.
Dur. Seslenirse ben sipariş diyeceğim.
Giriyoruz. Seni çağırıyorlar. Seni çağırıyorlar. Seni istiyorlar.
Seni çağırıyor birileri. Birileri seni çağırıyor.
<laughs>
Ana!
Var mı?
Ya sürpriz böyle yapılır işte.
Çağırdım bu.
Allah kurban olurum veren Allah.
<laughs> Beklemiyordun değil mi?